Pazar gecesi sineması reklamlardan sonra devam edecek.
Mis yoğurt çıktı çıkalı dükkanın önü kuyruk. Tamam güzel yoğurt. Biz de müptelasıyız. Ama bu kadar da olmaz ki. Sabahları izdiham. Sonra siparişleri yetiştir. Kaymaklı, kaymaksız. 3 tane yeni çırak aldım. Niye? Kimse mis yoğurtsuz kalmasın diye.
Mis Yoğurt. Herkese yok çünkü meraklısı çok.
Üstün Alman teknolojisinin ürünü Persil. Bazı çamaşırlar çok sık yıkanınca dokuları yıpranır. Ama Persil'le çamaşırlarınızı dilediğiniz kadar sık yıkayabilirsiniz. Çünkü Persil, orijinal Alman formülü sayesinde otomatik makinelerde en kirli çamaşırları bile dokulara özen göstererek yıpratmadan temizler. Persil'in temizlik garantisine güvenin. İyi akşamlar.
Etkiler, sürükler. Old Spice. Dünyada bir numara.
Bu lekeleri ön yıkamasız çıkarabilirsiniz.
İmkansız. Ön yıkamayla bile temizleneceğini sanmıyorum.
O zaman
Ekstra temizleme gücü gerekecek.
işte ekstra temizleme gücünüz Ariel Süz.
Bu mu?
Evet, Ariel'i Ariel Süz'le kullanın ve asla ön yıkama yapmayın. Ariel, Ariel Süz'le çamaşıra doğrudan ulaşır, kirleri yumuşatır. Yaklaşık %25 ekstra temizleme gücüyle şaşırtıcı temizlik sağlar.
İnanamıyorum. Ön yıkamasız, tertemiz. Müthişsin Ariel Süz.
Ariel ve Ariel Süz, şaşırtıcı temizlik.
Ses yine tek kupona otomobil veriyor. İşte Doğan L. Türkiye'nin lüks otomobili. Tofaş garantileriyle, servis güvencesiyle ve yedek parça avantajıyla bu süper otomobil sizi bekliyor. Vergisiz, masrafsız. Kaçırmayın. Ses.
Macintosh bu kez Milpa'yla merhaba diyor. Yarın son gün.
Pınar'ın krem peyniri hanginizin tercihi?
İkimizin de.
Neden? Çok nefis, çok lezzetli.
Kaymak gibi.
Sağlık, lezzet Pınar'da.
Hala %79.
Bu İmar Bankası faizi demek.
Hala bir yıl vadeli mevduata %79 faiz veren banka var mı?
Tabii İmar Bankası faizi devam ediyor ve tabii yine %79 ve tabii yine büyük fırsat. Ve tabii ki İmar Bankası paranıza para... <laughs> Nerede kalmıştık? Ve tabii ki İmar Bankası paranıza para kazandırıyor. Kısaca kazandırıyor, çok kazandırıyor, çok kazandırıyor, çok kazandırıyor, çok kazandırıyor.
%79 faize devam. İmar Bankası, işte fırsat.